But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back line. How does he do it?
Awareness is a state of mind.
Minions have spawned.
Kanka onlar nasıl misklikler, gözünü seveyim.
Gain no enlightenment in death.
Kutay senin oynayış ne ya Kutay? Silsene kanka sen LoL'ü en kısa zamanda.
Fiery hand of the heavens.
Abi yani bulunduğu şey ya, bu takım ne kadar kötü oğlum.
An ally has been slain.
Ne izliyorum ben? Sen de solo kill'e de tam olsun ya.
I will test the limits of my ability.
Hadi kanka solo uzattın zaten, git Blue'mu kurtar bari.
I move with purpose.
Ya Kutay oyunu 2 dakikada yok ettin oğlum ya. Senden nefret ediyorum harbi.
Your flaw,
Yaptığın hareket neydi şuradaki? Lane'de XP almıyor. Level 2 geliyor şimdi bir de her yere. Ciddi misin sen ya?
it is mine.
Böyle bir oyun oynamak istemiyorum abi ben. Allah Allah.
Everything flows from mastering the task at hand.
Burada ne yapıyor bu? Kanka sen ne yapıyorsun ya?
My victory will be.
Ağlamak istiyorum sizin oynayışlara ya. Ne oldu bu oyunda abi? Neden oyun yani? Ben neden yayını başlat tuşuna bastığımda takımları böyle atıyor?
I am appeased for
Yani sabahtandır puan kastım. Yayın açtığımda yemin ediyorum yani puan kaybetmekte de sıkıntı yok. Oyunu oynayamıyorum oğlum.
they
Tamam 6 olacak mı?
I
Tamam Abi Q'larım çok kötü yani.
An enemy has been slain.
Kusura bakma.
The fire of true divinity is glorious. Celestial fire courses through my veins. Death.
Ya bendeki şans ya kanka. Shaco top side'ı openlıyor. Kıracağım şimdi bir şeyleri ama ya. Gerçekten fena disgusting ya. Winnable abi, sıkıntı yok. İyi scale diyoruz. Bu oyunu kazanacağız.
Opportunity multiplies when taken.
Senin de flash'ın var tabii ki.
An ally has been slain.
Sen de insan değilsin tabii ki. Yani lane'ini kazanmışsın. Yaptığın harekete bak. Gözümün önünde olmasa keşke. Keşke yani solo kill yediğini falan duysam yan taraftan. Ha tamam, mid öldü desem. Böyle öldüğünü görünce daha da sinir oluyorum.
You have slain an enemy. Down.
Ne yaptığını bilmiyorum ama helal kanka. En azından güzel ulti attın. E'yi kaçırdın Mundo'ya. Yerinde flash attın ama eline sağlık kutlayayım. Adamsın. Flash'ınla gözdağı verdin adamlara resmen.
Consider retreat
An ally has been slain. An enemy has been slain.
The world is powerful.
Burası bota gank ya.
I will crush this world.
Gank yok. Burada kutu mutu var değil mi?
My third eye sees all.
Shut down.
Uğraşma onunla işte ya. Bırak bir canıyla base atmasın. Mal gibi temposu var.
Mortal fear is irrelevant.
PC seni. Mega NPC. Oyuna yine bir ben güçlüyüm herhalde. İyi oynamam lazım.
You cannot escape.
An ally has been slain.
Scale intlemesene kanka, mesela scale olsana ya. Ne bu? Ne oluyor midde yani?
This world is without challenge.
Unstoppable.
Geliyoruz. O mega iyi, mega iyi.
Killing spree.
Öldüm kanka.
A thousand battles, a thousand.
Ha, geliyorum sana. Flash attı, tamam. Oo. Ne, kim vardı orada?
With certainty.
Turret plate will fall soon.
Divine intervention!
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
I will tear them down, stone by stone.
<laughs> Helal sana.
I see all.
Respect.
What mortal trinkets?
Garip garip intlemezlerse win.
Your turret has been destroyed. An ally has been slain.
Light of the heaven.
Legendary.
Foresight is true knowledge.
Double kill.
Nice. Geri döndü abi bizim Lee Sin daha güçlü bir şekilde geri döndü hem de.
A spirit My might echoes like thunder.
Yuumi benim sırtıma çıksın. Kazandık burayı.
All will fall before me.
Yok edelim şu cini. Oyun oynaman yasaklandı.
Shut down.
Yok. Artist artist konuştuk ya. Tabii ki de bu gelir başımıza.
Such a mean fight.
Double kill.
Beni birazcık heal'laması lazım ama sanki elemanın ya. Evet. Çok tunnel vision oldum orada şeye, Shaco'ya. Kim de kötüydü.
Your turret has been destroyed.
Shutdown'ı Shaco aldı. Shaco bayağı güçlü bu arada. Ne bu? Çok fazla şey atıyor.
Divinity cannot be conceived.
Ne bu kanka ya?
My eyes will be everywhere.
Evet. Sakin olmam lazım.
Your turret has been destroyed. Shut down. An enemy has been slain.
Helal. Bunu da kestinize.
Kill.
My bad, my bad, my bad, my bad, my bad.
Shut down.
Bot kule gidiyor, gitsin, tamam. Ben oğlum az önceki fight'larda ölümsüz değil miydim? Şu an nasıl bu kadar fazla damage alıyorum? Nasıl ya? 2.5 item daha oynayamadan öldüm orayı mesela. Bu Viego nasıl benden yüksek level?
Vision.
Herald'ı yaptım, ne olur ne olmaz. Alsana şunu benden.
The limits of my
Atakan'ı alalım hadi.
will kneel. I do not fear mediocrity.
Bu ne kanka ya? Doktor çıkıyor çalıdan. Doktor Mundo hem de.
An ally has been slain.
Mundo'nun vurduğu damage gerçek miydi bu arada ya? İnanılmaz cidden. Neyse, Kayle kalsın abi, ne diyeyim ki. Atakan aldık, XP verdik çocuğa, 16 olsun. Top kuleyi alıyor Grub'larla birlikte herhalde. Alamıyor. Bir garip oynuyor ya ama tüm oyunu. Çözemedim yani onu.
Divine fire burns from within.
An ally has been slain.
Gidip ölüşe baksana yani.
Your team has destroyed a turret.
Oğlum Yuumi neredesin Yuumi?
An enemy has been slain.
I feast on your dread.
An enemy has been slain.
Oğlum bizim Q'lar ne böyle bu oyun ya?
Double kill.
Oğlum mega iyiyiz ya. Güzel base burası. Yuumi bu arada Shen'le birlikteydi. Sonra base'de Ezreal'a mı koşmaya başladı? Bir şey yaptı orada. O fight'ın bu kadar yakın olmaması bile lazımdı. Ya adama cidden ulti mi attık?
Has been slain. An
God,
Herkes geliyor.
ally has been slain.
Syndra geliyor bir de.
true divinity.
Your team has destroyed a turret.
Endless opportunity.
You have slain an enemy.
Item var gel diyor. Yam kanka.
Divine intervention.
O içinden geçti adamın, anlaki oldu biraz. Oha.
Your fear makes me hungry.
Killing spree. Killing spree.
Kanka kaç tane kutu var? Yeter daha. Yeter vallahi yeter ya. Şaka mı yapıyorsun sen?
Başlamamız lazım.
Celestial fire
Yuumi'nin ultisi bizi fullüyor. Biliyordur umarım Yuumi. Abi ultiyi bana da atmadı. Korktum ya. Hii. Oynadım bayağı Ezreal. Adama yardım et lan.
Shut down.
Çok kötü oynadı Ezreal ya. Viego da bayağı kötü. Viego mega kötü. Oğlum bir tane Q'yu alt tarafı Syndra aim alacaksın ya.
Shut down.
Geliyorum ben oraya, bekle beni.
Enemy has been slain.
Skill must be tested.
Kanka bir salsana sen ya artık.
Ally has been slain.
Neden gidip ölüyorsun?
Your turret has been destroyed.
Bir zamanda alamazlar. Oha! O nasıl bir burst lan?
Enemy.
Mundo'nun burst'ü neydi öyle?
You were unworthy.
Oğlum o ne lan?
An enemy has been slain.
Güzel öldü adam.
I will witness the power.
Ha koşuyor.
An ally has been slain.
Oha! Yardım eden yok kanka, bize söyleyeyim de.
Enemy has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Today's triumph will feed the fire in my soul.
You have slain an enemy.
Fed de mi yok? Oğlum Mundo çok fed lan. Heal cut lazım.
Killing spree.
Hadi Kayle level 17 oldum. Bir şey yapacağım mı bu oyun?
Mortal fear is irrelevant.
Rampage. An enemy has been slain. Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Yani bitiririz buradan. Oyunu bitirecek hareketi yaptım bence.
Destroyed a turret.
It falls easier than a child's toy.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
19 kill GG.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Oh.
Victory!
Doğru oyundu be. Artı 20 verdi. Az önce benim anlamadığım 43 kalmışız bu arada. Abi benim win rate'im %65 mi ne? Win rate'im gayet iyi. Neden bana win rate'im iyi olmasına rağmen artı 20 puan veriyor, eksi 21 puan alıyor? Böyle neden böyle? Kutay, seni oyun başında flameledim de sonradan iyiydin ya Kutay. Yok ettin biz oyun başında.